Merhabalar, bu videoda size ComfyUI'ın bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Bu özellikler ilerideki projelerde bize yardımcı olacak. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Uygulamamızı açalım ve node'lar eklemeye başlayalım. Nasıl node ekleyeceğimizi daha öncesinde görmüştük zaten. ComfyUI ekranına çift tıklayarak açılan listeden eklemek istediğimiz node'ları seçebiliyoruz. Şimdi ben her zamanki gibi bir checkpoint ekleyeceğim. Ardından clip text ekleyeceğim. Ardından bir tane daha ekleyeceğim. Sonra keysample ekleyeceğim. Ardından bir VAE decoder ekleyelim. Ardından bir load VAE ekleyelim. Ve bir preview image. Sonrasında da bir save image ekleyelim. Burada size node'larımızı gruplamaktan bahsedeceğim. Bu node'ları da o yüzden ekledim. Diyelim ki checkpoint ve load VAE'yi bir grup içerisine almak istiyorum. O yüzden sağ tıklayacağım ve add group diyeceğim. Bununla ilgili olarak küçük bir detay vereyim. Ucu bile değse grup penceresinin grupla beraber taşınacaktır. O yüzden gruplarken buna dikkat etmeniz gerekir. Ben node'larımı grubun içine alıyorum. Ve bu şekilde de boyutlarını ayarlıyorum. Aynı şeyi textlerimiz için yapalım. Promptlarımız için yapalım yani. Onları da grup içerisine aldım. Ve artık ikisini birden dilediğim şekilde taşıyabilirim. Yine bir üçüncü grup daha oluşturayım. Onda keysample ve VAE decoder'ımı koyayım. Ve son olarak da imajlarımı grup içerisine ekleyeyim. Bu arada ekranımızı kaydırmak istersek mouse'umuzun ortadaki ruler tuşuna tıklayarak bunu yapabiliyoruz. Tıklayıp basılı tutuyorum ve kaydırıyorum. Grup penceremi büyüteyim.
Ve tekrar grubumu buraya taşıyayım. Ayrıca dilersek mesela birden fazla key sample'ı çalışıyoruz. Bunu yanına bir tane daha key sample koyduk ama sadece bu key sample'ın çalışmasını, diğerinin çalışmamasını istiyoruz. Onun için de gruba sağ tıklayıp Bypass Group Node dediğimizde bu node'lar artık işleme alınmayacak demek oluyor. Node'ları tekrar aktif etmek için node'a tıklayıp Bypass diyoruz tekrar ve node'umuz işleme alınıyor. Bunu grup dışında da yapabilirsiniz tabi. Mesela buraya bir key sample daha ekleyeyim. Bu key sample'ın çalışmamasını istiyorum. Onun yüzden bu node'u bypass edebilirim. Bu şekilde. Node'umuzu silmek için de seçip delete tuşuna basmamız yeterli. Node'larımız arasındaki bağlantıları kurarken gördüğünüz gibi böyle bir kablo şekli var. Bu köşeli bir kablo. Eğer bu bağlantı şekillerini değiştirmek istersek Settings butonuna basıyoruz ve aşağı kaydırıyoruz. Burada Link Render Mode diye bir seçeneğimiz var. Bunu istersek Spline'a çevirebiliriz ya da gizleyebiliriz. Ben Spline'a çevirip göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi daha yumuşak bir bağlantı yaptı. Daha çok kabloya benzeyen bir bağlantı yaptı. Ama ben genellikle Straight modu tercih ediyorum. Siz de kendinize uygun bir modu seçebilirsiniz. Ayrıca bu Settings ekranından ComfyUI'nin birçok özelliğini değiştirebiliyorsunuz. Diyelim ki Dark moddan daha aydınlık bir mod seçebilirsiniz. Ben Dark tercih ediyorum ama siz daha light olabilir, North olabilir, Solarized olabilir. Bunları tercih edebilirsiniz. Şimdi gelelim sağ taraftaki menüye. Burada dilersek bu node dizilimini kaydedebiliriz. Save diyorum ve workflow JSON olarak bunu kaydedebiliyorum. Tekrar bunları geri getirmek istersem mesela clear butonuyla ekranı temizleyelim. Ve tekrar kaydettiğim şeyi çağırmak isteyeyim. Load'a basıyorum ve workflow JSON dosyasını açıyorum. Gördüğünüz gibi kaydettiğimiz proje geri geldi. İstersek browser'ı yenileyebiliriz. Refresh deyip. Dilerseniz load default diyerek başlangıç için hazırlanmış bir node dizilimi oluşturabilirsiniz. Reset view dediğimizde ekranı bu şekilde resetleyip bize yaklaştırıyor. Önce bir silelim. Sonrasında load default diyelim. Görmüş olduğunuz gibi bize başlangıç için bir node dizilimi oluşturdu. Burada işlemi başlatalım. Burada bize bir imaj oluşturdu. Buradaki promptlara bakarak. Dilersek buradan biz bunun atıyorum her seferinde 5'er tane, 6'şer tane oluşturmasını sağlayabiliriz. Bu batch size'ını büyütüyorum ve 6 yapıyorum ve tekrar çalıştırıyorum.
Burada bize 6 tane üretti ve tek tek bunları değiştirerek görmemizi sağlıyor. Bunu tekrar 1'e alacağım ve oluşturacağım. K-Sample'ın seed alanından da bahsetmek istiyorum. Bu seed sayısal bir değer ve her oluşturulan imajda bu değer değişiyor. Biz diyelim ki bu imajı çok beğendik. Bunun seed numarası burada görmüş olduğunuz sayı. Bunu kopyalayalım ve tekrar çalıştırayım. Sonrasında ben bu seed'i beğenmiştim mesela, bu oluşturduğu imajı. Bu seed numarasına geri dönmek istiyorum. Tabii bunu fixed yapmam gerekiyor. Yine bana bu seed'deki aynı görüntüyü oluşturdu. Buradaki amacımız bir görüntüyü oluşturduğumuzda beğendiysek ve o model hoşumuza gittiyse bunun aslında bir kaydını alıp üzerinde oynama yapmamızı sağlıyor. Dilersek bunu fixed değil de teker teker arttır ya da teker teker azalt şeklinde ya da random bir sayı oluştur şeklinde değiştirebiliyoruz. Bu bize görüntülerimizin daha kontrollü oluşturulmasını sağlıyor. Ayrıca step bölümünden de bahsetmek istiyorum. Bu da render'ımızı birazcık daha detaylı yapıyor. Mesela steps alanımız 20'ye ayarlıysa imajı oluşturmak için 20 adım kullanıyor. Biz bunu arttırırsak imajı oluşturmak için 40 adım kullanacak. Yani imajı 40 adımda oluşturacak. Şimdi 30 yapalım. Bunu 30 adımda oluştursun. Görmüş olduğunuz gibi daha detaylı, daha pürüzsüz bir görüntü oluşturdu. Mesela bunu 40 yapalım. Tekrar çalıştırayım. Ki seed'imiz değiştiği için bunu yaptı. Aradaki farkı görmeniz için 20'ye alacağım. Bir görüntü oluşturacağım. Bunun seed'ini alacağım. Sonrasında bunu fixleyeceğim. Tekrar başlatacağım. Bir daha başlatalım. Gördüğünüz gibi oluşturmuyor. Niye? Çünkü seed aynı. Herhangi bir değişiklik olmadı. Steps'imizi 40'a ayarlayıp tekrar çalıştıracağım. Bakın görüntüyü oluştururken daha detaylı çalıştı. Bunu 80'e çıkartalım ve tekrar deneyelim. Peki vakit alıyor gördüğünüz gibi ne kadar yükseltirsek. Daha detaylı yapmak için uğraştı. Bu Euler ve Scheduler daha ileride göreceğimiz şeyler. O yüzden şu anda bahsetmeyeceğim. Denoise alanından daha önceki videolarda bahsetmiştim ama burada tekrar bahsedeyim.
Denoise alanı burada vermiş olduğumuz promptlara ne kadar uygun olacağı ya da bu promptları kullanarak ne kadar daha yaratıcı olacağını belirleyen alan. Denoise'u biz %100 yaptığımızda, yani 1'e ayarladığımızda ComfyUI buradaki promptları kullanarak daha yaratıcı şeyler ortaya çıkartacak. Eğer biz bunu düşürürsek ComfyUI burada bizim yazmış olduğumuz promptlara daha çok dikkat edecek ve motomot aynısını yapmaya çalışacak. Bir deneyelim. 0.5 yapalım. Burada daha düz, sanki Photoshop'la yapılmış gibi bir tane çayır yaptı. Ortaya bir tane şişe koydu ama sanki bir montajlanmış gibi, yani herhangi bir perspektif ya da şey yok. Bunu biraz daha arttıralım. Mesela 0.75 yapalım. Bu arada seed'i değiştirmiyorum ki aynı imajda sadece denoise'u değiştirerek nasıl farklar oluşuyor bunu görün istedim. Tekrar başlatıyorum. Gördüğünüz gibi birazcık daha yaratıcı oldu ama burada da perspektif bozukluklar, şunlar bunlar oldu. Bunları da düzeltmek için mesela birazcık daha arttırabiliriz. Yine başlatıyorum. Yine başka bir model oluşturdu ama bu da çok tatmin edici gelmedi bana. O yüzden ben bunu 1'e alıp tekrar çalıştırıp bir önceki görsele geri dönüyorum. Bu arada seed'in neye işe yaradığını çok daha iyi anlamışsınızdır. Bir görüntüyü oluşturduk ve ne yaparsak yapalım, ne kadar render alırsak alalım aynı görüntüye geri dönebildik. Burada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Diyelim ki biz bir projeyi başlattık ve KSample bunun hesaplamalarını yapıyor. Ama fark ettik ki yanlış bir prompt yazmışız ya da bir eksik var. KSample'ın sonucunun gelmesini beklemek zorunda değiliz. Bunun için View Queue adlı bir alan var. Burada dilersek çalışmayı durdurabiliyoruz. Başlattık diyelim. Şunu random alayım. Bir görüntü oluşturmaya başlıyor ama biz dedik ki yapma, dur bir dakika, ben bir hata yaptım. Buradan cancel deyip işlemi durdurabiliyoruz. Ayrıca burada yapmış olduğumuz geçmişteki işlemleri de görebiliyoruz ve atıyorum 13. işleme ya da 12. işleme geri dönmek istiyoruz. Ona tıkladığımızda 12. işleme geri dönüyor ya da ilk işlemimize geri dönmek istiyoruz. Buradan yapmış olduğumuz işlemleri ileri ya da geri sarabiliyoruz. Burada da işlemlerimizi adım adım geri alabiliyoruz mesela. Her tıkladığımızda bir önceki işlemi yapmaya başlıyor.
Bu da tabii görmüş olduğunuz gibi close deyip kapatabiliyoruz. Ve ayrıca geçmişi de buradan silebiliyoruz. ComfyUI'ın Manager menüsünden yüzeysel olarak bahsetmiştim. Aslında burası çok daha detaylı bir alan. Custom Nodes bölümünü zaten görmüştük. Custom Nodes bu bizim node'larımızı, ekstra node'ları yüklemek için kullandığımız menüydü. Install Missing Custom Nodes ise diyelim ki elinize bir workflow geçti, başka birinin hazırladığı ve siz bunu indirdiniz, kullanacaksınız, açtığınız zaman ComfyUI hata verdi. Bu bölümü açıp Install Missing Custom Node dediğinizde size eksik olan node'ları gösterecektir. Model Manager'da burada yine bizim indirdiğimiz modellerin ve kaydettiğimiz, klasörlere yüklediğimiz modelleri buradan takip edebiliyoruz. Bunları dilersek indirebiliriz. Özelliklerini buradan okuyabiliriz. Burada install via git URL dediği, buraya bir git URL'sini yazdığımızda bize Git'ten dosyayı indirip ilgili klasöre kopyalayacaktır. Update all bütün modelleri ve eklentileri update edecek. Update ComfyUI ise sadece ComfyUI'mizi update edecek. Fetch Update ise yeni güncellemeleri kontrol edip bakacaktır. Restart ise bildiğiniz gibi ComfyUI'yi tekrar baştan başlatıp refreshlememizi sağlıyor. Onu da buradan kontrol edebiliriz. Tekrar başlattı. Ve yeni bir browser açtı bize. Ve bir önceki workflow önümüze geldi. Bunu kapatabiliriz. Son olarak size ComfyUI'nin klasör yapısından bahsetmek istiyorum. Klasörümü açıyorum ve ComfyUI klasörüne giriyorum. Örneğin içeri bir imaj alacağımız zaman ve bu imajdan prompt üreteceğimiz zaman bunu önce input klasörüne atıyor. Ve save image kullandığımızda ise bunu output klasörünün içerisine atıyor. Daha önce save node ile kaydettiğimiz imajların hepsi bu klasörde toplanıyor. Ayrıca checkpoint modellerimizi eklediğimiz bir klasörümüz var. O da models klasörünün altında. ControlNet modelimizi ileride buraya ekleyeceğiz. LoRa modelimizi geçtiğimiz videolarda bu klasörün içerisine eklemiştik. Ve VAE modelimizi de bu klasörün içerisine kopyalayıp yapıştırmıştık. Normalde ihtiyacımız olan ComfyUI modellerini klasörlerimiz içerisine yerleştirerek kullanabiliyoruz. Ayrıca ComfyUI Manager ile yüklediğimiz custom node'lar ise yine bu klasörler içerisine dağılıyor. Şimdilik bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. İleriki videolarda sırası geldikçe hangi node ne işe yarar, hangi node'un hangi alanı ne işe yarar bunlardan bahsedeceğiz. Ayrıca siz de yorumlarda sormak istediğiniz node özelliklerini sorabilirsiniz. Elimden geldiğince bunları da açıklamaya çalışacağım.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Konuyla ilgili aklınıza takılanları yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.